Herkese tekrar merhaba. Ben Kırık Klavyeden Kaan. Bugünkü videomuz bir inceleme ve bir ilk bakış niteliğinde olacak. Oyunumuzun adı Phantomers. Oyunumuz Kore oyun geliştiricisi Dream Execution tarafından yapıldı. Türkiye'deki yayıncısı ise NTT Game olacak. Oyunun çıkış tarihi 2015 olması bekleniyor. Oyun hakkındaki izlenimlerimden bahsedeyim sizlere. Şu anda zaten arkada bir gameplay görüyorsunuz. Oyunun grafikleri gayet güzel. Ben bayağı sevdim, beğendim yani. Siz de beğeneceksinizdir zaten. Oyunun grafikleri güzel. Oynayışı gayet güzel. Zaten izlerseniz birazdan göreceksiniz. Değişik perkler var oyunda. Yani kod oynayan arkadaşlarım daha iyi bilir. Değişik perkler var. Oyun içinde Kill Streak'le alabileceğiniz şeyler var. Perkler dışında perkler zaten dışarıdan giriliyor. Artı oyun çok akıcı. Yani e-spora da gayet yatkın bir oyun. E-spor olaylarda gelişecek kesinlikle. GameX 2014'te NTT Game'in standında bu oyunu gördük. Zaten şu anda NTT Game e-spor alanında da gelişmek istiyor. Ve bu oyunuyla da gayet güzel gelişecektir diye düşünüyorum. Çünkü oyunun oynayışını siz de görüyorsunuz şu anda arka tarafta. Gayet akıcı bir oynayışı var. Şimdilik oyun oynayışı hakkındaki düşüncelerim bu kadar. Oyunun oynayışından bahsettik. Şimdi gelelim map çeşitliliğine, görev çeşitliliğine. Az önce de zaten menüden bir görüntü gördünüz. Menüdeki görüntüde gözünüze maplerin çeşitliliği çarpmıştır. Oyun herhangi bir alfada, beta'da olmamasına rağmen oyunun maplerinde, haritalarında bir çeşitlilik olduğunu söyleyebilirim. Gayet güzel bir çeşitlilik var daha doğrusu. Gayet güzel değil mi? Bayağı güzel bir çeşitlilik var. Modlardan bahsedeyim. Team Deathmatch var. Team Death yani ölüm maçı şeklinde her FPS'te de bulunur zaten. İki kişi, iki takım öldürmeye başlar. Belirli bir sayıya geldikten sonra o belli sayıya gelen takım oyunu kazanır. Böyle bir mod var. Artı bomba modumuz var. Klasik bir takım bomba kurar. Diğer takım ise bomba kurulan yerleri korur. Kurmamalarını sağlamaya çalışır. FFA, bunun hakkında hiçbir bilgim yok. Hani FFA daha önce bir yerde de karşıma çıkmadı. Değişik bir mod olacak ya da biliyoruz ama ismi farklı. Bilemiyorum. Şu anda tam olarak hakim değilim. Domination modu zaten biliyorsunuz. Klasik Domination modu olacak. Headquarter var. Sanırım bu da şey olacak.
Bazı oyunlarda görmüşsünüzdür. Bir kişi spotlanır. Titanfall'da da var. O kişiyi öldüren daha fazla puan alır. Diğer kişileri öldürmesinden daha fazla puan alır. O tarz bir şey olacak büyük ihtimalle. Artı Survivor modu olacak. Bu da PvE modu olacak büyük ihtimalle. Ya uzaylılar seçilir ya zombiler seçilir. Ya da daha değişik, hani belki örümcek örümcek de olabilir, bilmiyorum. Yapımcılarına bağlı, geliştiricilerine bağlı. Şimdilik 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane modumuz var. Fakat gelişeceğine eminim diyebilirim. Az önce zaten menüde klasik arayüzümüzü artı mapleri, modları gördünüz. Şimdilik oyunun arayüzü hakkında vereceğim bilgiler bu kadar. Şu an arkada gördüğünüz gameplay'de Game Phantom size oyun içerisindeki dinamikleri artı oynayışı göstermek için bu videoyu çekmiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi grafikler gayet güzel. Ortamla etkileşim de güzel. Az önce oradaki kovalara vurup ateş şeklinde onu yakması. Artı bir odaya girdi. Duvardaki bir şeye vurarak orayı gördünüz. Çevreli etkileşim de güzel olacak anladığım kadarıyla. Grafikler de gayet güzel. Silah da güzel görünüyor. Hani modellemeler gayet güzel. Bakacağız bakalım nasıl bir şey olacak. Daha fazla uzatmadan sizleri oyun içi gameplay videosuyla baş başa bırakıyorum.
Bomb has been planted.
I'm throwing a grenade. Fire in the hole. Good kill. I'm throwing a grenade. Grenade. I'm throwing a grenade.
Grenade.
Bomb has been planted.
I'm throwing a grenade. Fire in the hole.
Burada videomuz son buluyor. Teşekkürler.